Allahümme iftah aleyna ebvâbe rahmetik ve yessir aleyna hazaine fadlike ve keramike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allemteni min te'vilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Allahümme hâze'ş-şânu leyse bişâni ve hâzel mekânu leyse bimekâni. Allahümme yessir li emri ve tekabbelhu minni. Ve selamun ala cemi'il enbiyâi vel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh. Ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'du fe ya ibadallah. Usikum bi takvallahi ve ta'atih. İnna Allahe ma'allezîne ettekav vellezîne hum muhsinûn. Kâle Allahu Teala fi kitâbihil kerîm. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve ahbetû ilâ rabbihim. Ulâike ashabul cenneh hum fîhâ hâlidûn. Sadakallahul azîm. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem.
Allahümme ehdini li ahsenil a'mal ve ahsenil ahlak. La yehdi li ahseniha illa ent. Ve qini seyyi'el a'mali ve seyyi'el ahlak. La yaqi seyyi'eha illa ent. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Muhterem Müslümanlar, bir gün Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ashabıyla sohbet ederken bir adam çıka geldi. Elbisesi bembeyaz, saçları simsiyahtı. Kimse onu tanımıyordu. Uzaktan gelmiş olmalıydı. Ama üzerinde hiçbir yolculuk belirtisi yoktu. Peygamberimizin yanına oturdu ve "Ya Muhammed, bana İslam'ı anlat" dedi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İslam, Allah'tan başka ilah olmadığına ve Muhammed'in Allah'ın elçisi olduğuna şahitlik etmen, namazı kılman, zekatı vermen, Ramazan orucunu tutman ve eğer gücün yetiyorsa haccı yerine getirmendir. Gelen kişi doğru söyledin dedi. Ashab-ı kiram adamın hem soru sorup hem de cevabı tasdik etmesine şaşırdı. Sonra adam bana imanı anlat dedi. Peygamberimiz iman Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe, kadere, hayır ve şerrin Allah'tan olduğuna inanmandır şeklinde cevap verdi. Adam yine doğru söyledin diye onayladı. Sonra da bana ihsanı anlat dedi. Peygamberimiz ihsanı şöyle tarif etti. İhsan, Allah'ı görüyormuşsun gibi ona kulluk etmendir. Çünkü sen onu görmesen de o seni görmektedir. Adam kıyametle ilgili bazı sorular da sordu ve yanlarından ayrıldı. Sevgili Peygamberimiz olaya şahit olan Hazreti Ömer'e şöyle buyurdu. O Cibril'di. Size dininizi öğretmeye gelmişti.
Kıymetli müminler, İman, Allah'ın varlığını ve birliğini, Peygamberimizin yüce Allah'tan getirdiklerini dil ile ikrar, kalb ile tasdik etmektir. İman, kul ile Allah arasındaki sevgi ve güven bağıdır. İman, yaratılış gayesini bilen insanın Rabbine verdiği sadakat ve samimiyet sözüdür. Mümine düşen verdiği bu sözün arkasında durmak ve gereklerini yerine getirmektir. Değerli Müslümanlar, İslam inandığı gibi yaşamak, imanı hayata taşımaktır. Tam bir teslimiyetle Allah'a ibadet etmek, maddi ve manevi varlığını O'nun yoluna adamak, emirlerine uymak, yasaklarından kaçınmaktır. Sadece Allah'a kul olmaya ve ona hiçbir şeyi ortak koşmamaya ahdeden Müslümanın söz, tavır ve davranışlarıyla bu ahde vefa göstermesidir. Kıymetli Müslümanlar, biraz önce mealen okuduğum Cibril hadisinde geçen ihsan ise kulluk bilincinin ve güzel ahlakın zirvesidir. İhsan, biz insana şah damarından daha yakınız buyuran Rabbimizin varlığını hayatın her anında hissetmektir. Nerede olursanız olun, O sizinle beraberdir. Allah yaptıklarınızı görmektedir. Ayeti gereğince daima ilahi gözetim altında, Rabbimizin huzurunda, O'nun ikram ve inayetine muhtaç bulunduğumuz şuuruyla yaşamaktır. Aziz müminler, iman etmek, İslam'ın emri olan ibadetleri yerine getirmek ve ihsan şuuruyla hareket etmek, birbirini tamamlayan basamaklar gibidir. Allah'a ve O'nun bildirdiği hakikatlere iman eden insan, elbette ibadetlerini aksatmayarak samimi bir Müslüman olmak için gayret edecektir. İmanın ve ibadetin vazgeçilmez gereği ise güzel ahlaklı olmaktır. İnanan ama bunu ibadet ve ahlakla kemale erdirmeyen kişi ziyandadır. Ahlakını iman ve ibadetlerle taçlandırmayan insan Allah'ın rızasından mahrum kalır. İbadet ettiği halde ahlaki yönden zaafları olan kimse ise kendini muhasebe etmeli ve ibadetinde huşuya dikkat ederek bu türlü yanlışlardan uzak kalmalıdır. O halde Kul olarak Rabbine iman eden, din olarak İslam'a teslim olan, peygamber olarak da Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme tabi olan her insan, imanını, ibadetini ve ahlakını bir arada güzelleştirmelidir. İşte o zaman mümin, Kur'an-ı Kerim'in şu müjdesine nail olacaktır. İman edip salih ameller işleyenler ve Rablerine gönülden bağlananlara gelince, işte onlar cennetliklerdir. Onlar orada ebedi kalacaklardır. Muhterem Müslümanlar, kalbimizi iman gibi bir nimetten, ibadet gibi bir gıdadan, ihsan gibi bir şuurdan mahrum bırakmayalım. Zira dünya ve ahiretimize ait her türlü iyiliğin, hayrın ve hakikatin temeli, insan olmanın manası ve kul olmanın değeri bu üç cevherde saklıdır. Bunun için kulluk yolunda samimi ve gayretli olalım. Dilimizden dökülen her sözün, elimizden sadır olan her işin, gözümüzden süzülen her bakışın, attığımız her adımın Cenab-ı Hak katında bir karşılığı olduğunu aklımızdan çıkarmayalım. Hutbemi sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu duasıyla bitiriyorum. Allah'ım, beni amellerin ve ahlakın en güzeline kavuştur. Onların en güzeline ancak sen ulaştırabilirsin. Beni kötü işlerden ve kötü ahlaktan muhafaza et. Bunlardan ancak sen koruyabilirsin. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm. Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indellâhil İslam. Sadakallahul azim. Ve kâle aleyhissalâtu vesselâm. Ettâibu mine'z-zenbi kemen lâ zenbe leh. Estağfirullahel azîm ve etûbu ileyh ve es'elullâhe li ve lekumut tevfîk. Barakallahu lena ve lekum ve lisâiril mu'minîne vel mu'minât vel muslimîne vel muslimât el ahyâi minhum vel emvât innehu semî'un qarîbun mucîbud da'vât.
Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi hamdel kamilin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehâmeti şâni şerefi safiyyih. Fekâle azze ve celle min kâilin muhbiran ve âmira. İnna Allah ve melâiketehu yusallûne alen nebiy. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala âli Muhammed. Kemâ salleyte ala İbrahim ve ala âli İbrahim. İnneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala âli Muhammed. Kemâ bârakte ala İbrahim ve ala âli İbrahim. İnneke hamidun mecid. Allahümme ansuril İslam vel müslimin. Allahümme eyyid kelimetel hakkı ve din. Allah'ım, İslam'a ve Müslümanlara yardım et. Devletimizi ve milletimizi her türlü tehlikeden koru. Bize dünya ve ahirette iyilikler ve güzellikler ihsan eyle. Bizi, ana babamızı ve bütün müminleri bağışla. Şüphesiz sen dualarımızı işiten ve kabul edensin. İbadallah, ittakullâhe ve ati'ûh. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
İnna Allahe ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel münkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun.
Muhakkak ki Allah adaleti, iyiliği, akrabaya yardım etmeyi emreder. Çirkin işleri, fenalığı ve azgınlığı da yasaklar. O, düşünüp tutasınız diye size öğüt veriyor.